Cümleten selamünaleyküm. Cesur Bıçağı ve Dragon Murat'a hoş geldiniz. Elimizde stoklar bitmişti arkadaşlar. Yeniden makas çeliğinden kurban setlerimiz şu an için, şu an itibariyle stoklarımıza girdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sana, tek tek açıklamalarını yapayım. Bakın. Yeni kabze modelleri, yeni makas çelikleri, yani ithal çelikler gördüğünüz ve en sonda mizan bıçağın üçlü seti arkadaşlar. En çok satılan, en çok sorulan ve en kaliteli bıçak setlerden biri arkadaşlar. Hemen gelelim üçlü setlerimize. Kesim bıçağı 28 santim. Kemik sıyırma 26 santim. Deri yüzme 26 santim. Gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim. Deri yüzme saplarında gördüğünüz gibi çok harika bir kayma sap yapmışlar şöyle. Çok da güzel makas çeliğinden. Bu da kemik sıyırma, bakın. Çok harika. Sap gene bu şekilde. Kesim bıçaklarında bu şekilde yapmışlar. Sapında yok ama harika bıçaklar arkadaşlar. Komple yekpare gördüğünüz gibi. Geçen Kurban Bayramı'nda kaç tane sattım sayısını ben bile hatırlamam ama çok harika bu setler arkadaşlar. En çok sorulan, en çok satılan satılan bıçaklardan. Alanlara sadece şunu söylüyorum. Bu bıçaklar aldınız, kullandınız, yıkadınız, temizlediniz. Bunları kesinlikle ama kesinlikle yağlı bırakmanız gerekiyor. Çünkü bunlar dövme makas çeliği ve ithal çeliklerden olan bıçaklar. Bunlar yağı sever bıçaklar arkadaşlar. Bakın zaten şu yağlı kutunun içinde gördüğünüz gibi. Bunlar da yeni nesil dövmeler arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Birinci sınıf çelik, dövme çelik. Bakın. Çok harika. <clears throat> Bu da bu şekilde deri yüzmesi. Yani aynı şekilde bunlar. Ve sürpriz şöyle göstereyim. Nizam Bıçak Sanayi kalitesiyle arkadaşlar. Bakın kesim bıçağı. Şöyle hemen size şeylerini de göstereyim. Tam 29 santim kesim bıçağı. Kemik 26 santim. Deri yüzme 25 santim. Nizam bıçak kalitesiyle kullananlar bunu bilir arkadaşlar. Şu an için numune bir tane geldi ama umarım malın gerisi gelecektir. Sarı bu. Çok da güzel. Bakın şurada zaten kendi markası da var. Nizam diye. Bu kesim bıçağıydı. Bu kemik sıyırma arkadaşlar. Birinci sınıf. Harika.
Bu da deri yüzme arkadaşlar. Bakın şöyle gösteriyorum. Harika bir bıçak seti. Evet, yeni bıçaklar yeni sahiplerini bekliyor arkadaşlar. Dövme makas çeliğinden ve ithal çelikten olan çok sorduğunuz kurban setlerimiz stoklarımıza girdi. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Allah güzel günlerde kullandırsın inşallah. Bıçakları almanız için bana mesaj atmanız veya özelden ulaşmanız yeterli arkadaşlar. Anlaşmamız kargomuz yurt dışı kargo ve bunları alanların yanında da sürpriz bir hediye gönderiyoruz. Bunu alıcılar, alanlar biliyor zaten. Elimize kaldığı hediyeleri de göndereceğiz arkadaşlar. Bu hediyeyi de yanında söylemiyorum. Her bıçak seti alanın yanında bu hediyeyi gönderiyorum. Aldıkları hediye de 150 milyonluk, 200 milyonluk gibi bir hediye. Yani o kadarını söyleyeyim size. Büyüklerinizi sevindirsiniz en azından. Şimdilik takipte ve izlemede kalın. Cesur Bıçak'tan, Dragon Murat'tan herkese selamlar.